Arkadaşlar merhaba. 11. Sınıf Matematik Kazanım Kavrama Testi 10'un sorularını çözerek devam ediyoruz. Konu ters trigonometrik fonksiyonlar. İlk soruyla başlayalım. Verilen eşitliği sağlayan x değeri kaçtır? Şöyle yapalım arkadaşlar. Şuraya alfa dersek bu bize şunu söylüyor. Sinüs alfa 3 bölü x artı 1'e eşit. Bize sorulan kosekant alfa, o da 1 bölü sinüs alfa olduğu için onu, yani şu ifadeyi ters çevireceğiz. X artı 1 bölü 3 eşittir x eksi 1 verilmiş burada. Buradan ne çıkarıyoruz? X artı 1 eşittir 3x eksi 3, 2x eşittir 4. Buradan da x eşittir 2'yi buluyoruz arkadaşlar. Cevap D. İkinci soruyla devam edelim. Verilen denklemin kökler toplamı kaçtır? Şimdi arkadaşlar eksi 7pi'yi buraya alalım. Buradan silelim. Burası 7pi olsun. Buradaki 6'yı da buradan silelim. Şu şekilde oluşturalım. Arksinüs şu ifade eşittir 7pi bölü 6 ise şunu biliyoruz. Sinüs 7pi bölü 6 eşittir 3x kare artı 4x eksi 3 bölü 2. Sinüs 7pi bölü 6 arkadaşlar 3. bölgede pi'nin üzerine bir pi bölü 6 daha var diye düşünün. O yüzden eksi sinüs pi bölü 6 diyebiliriz. O da eşittir 3x kare artı 4x eksi 3 bölü 2. Şimdi şunu 30 derece eksi 1 bölü 2 ile değiştirebiliriz. Hatta arkadaşlar iki ifadeye de 1 bölü 2 eklediğimizde burası 0 olur. Burası da eksi 1 olur. Kökler toplamını sorduğu için denklemde eksi b bölü a ile bulunur. O da eksi 4 bölü 3 arkadaşlar. Cevap A. Üçüncü soruya devam edelim. Verilen ifadenin eşiti aşağıdakilerden hangisidir? Arkadaşlar arksinüs kök 3 bölü 2 şu ifade sinüsü kök 3 bölü 2 olan açı 60 derecedir. 3 bölü 2 ile 60'ı da çarptığımızda bu ifade 90'dır. Sonuç olarak arktanjant 1 bölü x'e 90 ekleyip kosinüsünü bulacağız. Şimdi şöyle düşünelim bir üçgen. Burada bir alfa açısı var. Arktanjantı 1 bölü x. Burası Karekök içinde x kare artı 1 oluyor arkadaşlar. Pisagor teoreminden. Şimdi bakın bu açıya 90 eklediğim zaman bu açı geniş açı haline geliyor ve ikinci bölgeye düşüyor. Haliyle orada 90 artı alfayı eksi kosinüs 90 eksi alfa ile değiştirebilirim. Bu da sinüs alfa anlamına gelir. Eksi sinüs alfa. Sinüs değerimiz de 1 bölü karekök içinde x kare artı 1'dir arkadaşlar. Cevap B. Şimdi bunun 90 eksi alfa olmasının sebebi arkadaşlar, alfaya 90 eklediğimizde 90 artı alfa oldu. Onu 180'e bütünleyen açı üzerinden kosinüs devam edebilir. 180'den 90 artı alfayı çıkardığınızda 90 eksi alfa kalır. Sonraki soruyla devam edelim. Verilen ifadenin eşiti kaçtır? Şimdi arkadaşlar üçgenimizi çizelim. Alfa. Evet, burada eksi kök 3 ama pozitif düşünün. Anlatacağım şimdi. Şimdi bakın arkadaşlar, arktanjantın görüntü kümesi eksi pi bölü 2 ile pi bölü 2 arasında. Tabi arktanjant negatif olduğu için eksi pi bölü 2 ile 0 arasında diyebiliriz. Yani burayı mesela eksi 30 gibi düşünün arkadaşlar. Değil ama ifadenin netleşmesi için faydalı olabilir. Arcsinüs 1 de arkadaşlar sinüsü 1 olan açıyı biliyoruz zaten 90. Bakın burada şimdi alfa dediğim açı orada 30 ile örneklendirdiğim açı. Eksi 30 ile 90 topladığımda 60'ı buluyorum. O da burası arkadaşlar. Beta açısı. Onun tanjantını soruyor. O da karşı bölü komşudan 1 bölü kök 3. Cevap D. Bazen böyle gerçeğe yakın sayılar verirseniz arc tanjant, arc sinüs, arc kosinüs gibi fonksiyonlara ifadenin netleşmesi ve asıl isteneni bulmada çok faydalı olabilir arkadaşlar. Sonraki soruya devam edelim. Eşitliği sağlayan x kaçtır? İfade bize şunu söylüyor arkadaşlar. Bu ifadeleri ters çevirip arc tanjantı tanjanta çevirelim. Tanjant eksi pi bölü 4 eşittir 2x eksi 5 diyor. Tanjant eksi pi bölü 4 eksi tanjant pi bölü 4 yani tanjant 45'tir. O da eksi 1 arkadaşlar. 2x eksi 5 2x eşittir 4. Buradan da x eşittir 2'yi buluruz. Cevap B. 6. soruyla devam edelim.
Arktanjant x eşittir arkkosinüs 0,28 eşitliğini sağlayan x değeri aşağıdakilerden hangisidir? Buradan ne anlıyoruz arkadaşlar? Bu alfa açısı olsun. 28 bölü 100 gibi düşünürseniz arkadaşlar bunu sadeleştirirseniz 28 bölü 100'ü 4 ile 7 bölü 25 olur. Şu açıya da alfa diyelim. Kosinüsü 7, 25, buraya da 24 kalır arkadaşlar. Bize sorduğu da bu açının alfanın tanjantı. O da karşı bölü komşudan 24 bölü 7'dir arkadaşlar. Cevap E. Sonraki soruya devam edelim. 0 küçük a küçük 2 olmak üzere verilen ifadenin eşiti aşağıdakilerden hangisidir? Üçgenimizi çizelim arkadaşlar. Şu alfa açısı olsun. A bölü 2 diyor. Pardon. Kosinüs olduğu için komşu A. Burası 2. Buraya da arkadaşlar 4 eksi A kare düşer. Bakın bu ifade de aslında paydaları eşitlerseniz 4 eksi A kare bölü 4 ya da 4'ü de dışarı çıkarırsanız paydadaki bu. Bakın o da bu açının sinüsü ya da bu açının kosinüsü. Sonuç olarak burası zaten alfaydı. Buraya da beta dedik. Üçgenin iç açıları toplamı 180. Bir tanesi dik açı olduğuna göre alfa artı beta 90'dır ya da pi bölü 2'dir arkadaşlar. Cevap D. Sonraki soruya devam edelim. Verilen ifadenin eşiti aşağıdakilerden hangisidir? Tek tek bakalım arkadaşlar. Sinüsü eksi 1 bölü 2 olan açı. Sinüs 1 bölü 2 olsaydı 30 olacaktı arkadaşlar. Sinüsün, arc sinüsün değer kümesi eksi pi bölü 2 ile pi bölü 2 arasında olduğu için burayı eksi 30 gibi düşünebiliriz. Arc kosinüs eksi 1. Arc kosinüsün değer kümesi 0 ile 1 arasında, 0 ile pi arasında. Bu değerde pi arkadaşlar 180, kosinüs 180 eksi 1'dir. Arktanjant eksi kök 3. Arktanjantın değer kümesi eksi pi bölü 2 ile pi bölü 2 arasında. Burada değer negatif olduğu için eksi pi bölü 2 ile 0 arasında. Şu açı arkadaşlar kök 3, 1, 2. Burası 30 derecelik bir açı biliyorsunuz. Burası da 60 derecelik bir açı oluyor. Burası da 60. Bunları topladığınız zaman eksi 90, 180 daha 90 oluyor. O da pi bölü 2'dir. Cevap A. 9. soruya devam edelim.
X 3 hariç gerçek sayıların bir elemanı olmak üzere verilen eşitliği sağlayan x değeri aşağıdakilerden hangisidir? Arkadaşlar şu ifadenin değerini alfa diye düşünelim. Şu ifadenin değerini de beta. Alfa artı beta pi bölü 2 yani 90 derece. Bu bize ne söylüyor? Bir dik üçgen oluşturalım. Burası alfa, burası beta olsun. Şurası A uzunluğunda, burası B uzunluğunda. Tanjant alfa ne arkadaşlar? A bölü B. Bize ne vermişler? 1 bölü 3 eksi x. Tanjant beta burada B bölü A. Bize değer olarak 5 bölü 6 vermişler. Şu ikinci ifadeden yapacağımız çıkarım ne? B bölü A 5 bölü 6 ise A bölü B de 6 bölü 5'tir. O zaman ben bu iki ifadeyi birbirine eşitlerim. 1 bölü 3 eksi x 6 bölü 5 ise 18 eksi 6x 5'tir. 6x yalnız bırakırsam 13'tür. Buradan x eşittir 13 bölü 6'yı bulurum arkadaşlar. Cevap D. 10. soruyla devam edelim. Verilen eşitliği sağlayan x değeri kaçtır? Arkadaşlar bakın birisi arc sinüs 2x, birisi arc kosinüs 4x. Bunların ikisinin de alfaya eşit olduğunu düşünelim. Bir üçgen çizelim. Burası alfa olsun, burası dik açı. Bize söylüyor ki sinüs alfa 2x eşit. O zaman buraya 2x, buraya 1 koyayım. Bu bize ne söylüyor? Kosinüs alfanın da 4x oldu. Kosinüs alfa o zaman 4x buraya yazabilirim. Bunun karesi 4x kare. Pisagor uygulayalım. Bunun karesi 16x kare eşittir 1 arkadaşlar. Buradan x kare eşittir 1 bölü 20. X eşittir 1 bölü karekök 20 4 çarpı 5 olunan 2 kök 5 diyebiliriz arkadaşlar. Şıklarda yoksa kök 5 ile genişletin. Kök 5 bölü 10. Cevap E. Sonraki soruyla devam edelim. Verilen işlemin sonucu aşağıdakilerden hangisi olabilir? Evet, olabilirle ne kastedildiğini bilmiyorum. Büyük ihtimalle tanım kümelerindeki işte yani sinüsün mesela eksi pi bölü 2 ile pi bölü 2 arasında tanımlı olabileceği gibi pi bölü 2 ile 3 pi bölü 2 arasında da tanımlı olabilir ama devam edelim arkadaşlar. Arc tanjant eksi 12 bölü 5 diyor. Şimdi bakın bir açı çizelim. Negatifi şu anda düşünmeyin arkadaşlar. Şurası bizim aradığımız alfa olsun. Şurası alfa. Arc tanjant 12 bölü 5 ise Tabii şimdi arktanjantın görüntü kümesi eksi pi bölü 2 ile pi bölü 2 arası. Ama buradaki değer negatif olduğu için haliyle eksi pi bölü 2 ile 0 arasında, yani eksi 90 ile 0 arasındaki bir değerden bahsediyoruz. O bloktaki sinüs alfa, alfanın negatif olduğunu düşünürseniz arkadaşlar eksi sinüs eksi alfadır. O da 12 bölü eksi 12 bölü 13'tür arkadaşlar. İkinci ifadeye geçelim. Bir üçgen de onun için oluşturalım. Bu açıya beta diyelim. Şurası beta olsun. 5 bölü 12 13. Kosinüsünü soruyor. 12 bölü 13. Ama arada eksi işareti var. Cevap eksi 24 bölü 13 arkadaşlar. Cevap A. Son soruyla devam edelim. Verilen eşitliğe göre kotanjant 3 pi bölü 2 eksi a ifadesinin eşitliği kaçtır? Şimdi arkadaşlar arktanjant eksi 1. Arktanjant eksi 1'in görüntü aralığı eksi pi bölü 2 ile pi bölü 2 arasında, hep söylediğimiz gibi. Değer negatif olduğu için eksi pi bölü 2 ile 0 arasında arktanjant 1, yani 1 tanjant değeri 1 olan açı 45 derecedir. Burada negatif bir açıdan bahsettiğimiz için eksi 45 ya da eksi pi bölü 4 arkadaşlar. Şu ifadeyi bir netleştirelim. 8 bölü 5 pi çarpı eksi pi bölü 4 de arktanjant eksi 1'den geldi. Bunlar da sadeleşti. Eksi 2 bölü 5. Evet, şimdi arccos eksi 2 bölü 5'e bakacağız arkadaşlar. Şöyle bir açı oluşturalım. Arccos eksi 2 bölü 5 dediğine göre arckosinüsün değer kümesi de 0 pi aralığında olduğuna göre bahsettiğimiz şu açı alfa açısı aslında burası. Geniş bir açı ve kosinüs 2 bölü 5. Şuraya da karekök 21 kalıyor haliyle Pisagor teoreminden arkadaşlar. Şimdi bu geniş açı 90 ile 180 arasındaki bu geniş açı A artı pi dendiğine göre buradaki A dolayısıyla eksi 90 ile eksi 90 ile 0 arasında bir açı. Bunu 3 pi bölü 2'den çıkardığınızda eksi artıya döneceği için bu dördüncü bölgede bir açı arkadaşlar. Dördüncü bölgede bir açı. Kotanjant 3 pi bölü 2 eksi a. O bölgede kotanjant negatif. Ama tabii ki şimdi 3 pi bölü 2 eksi a haliyle tümlere döndüğü için buranın kotanjantını soruyor bize. Oranın kotanjantı da negatif değer olduğu için eksi kök 21 bölü 2'dir arkadaşlar. Şıklarda yok.
Bu sinüs değeri aslında burada bir yazım hatası var bilmiyorum ama cevap eksi 21 bölü eksi karekök 21 bölü 2 arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu sorunun çözümüyle birlikte bu testteki soruların çözümlerini tamamlamış olduk. İzlediğiniz için teşekkürler. Sonraki videoda görüşmek üzere.